Merhaba değerli arkadaşlar, ben alternatif tıp uzmanı Zuraf Encu. Bugünkü videomuzda sizlere oldukça önemli bir konu olan kalp krizinden bahsedeceğim. Son yıllarda kalp krizi vakalarının ciddi bir artış gösterdiğini hepimiz gözlemliyoruz. Ne yazık ki birçok insan kalp krizi anında ne yapması gerektiğini tam olarak bilmediği için doğru müdahalede bulunamıyor. Bu da zaman zaman hayati sonuçlara yol açabiliyor. Kalp krizi erken fark edildiğinde ve doğru müdahaleyle birçok kişinin hayatı kurtarılabilir. Ancak bu konuda yeterli bilgiye sahip olmak büyük önem taşıyor. Bugün sizlere hem kalp krizinin belirtilerinden, hem kriz anında yapılması gerekenlerden, hem de kalp krizini önlemek için alabileceğiniz tedbirlerden bahsedeceğim. Ayrıca bitkisel çözümlerle kalp sağlığınızı nasıl güçlendirebileceğinize dair önerilerde de bulunacağım. Unutmayalım ki kalp sağlığımız bizim için hayati öneme sahiptir. Bu konuda bilinçlenmek ve doğru adımları atmak sadece kendimiz için değil, sevdiklerimizin de hayatını kurtarabilecek kadar önemlidir. Bu hayati konuyu detaylıca inceleyelim. Kalp krizi, kalbimizi besleyen damarlardan birinin tıkanması sonucunda ortaya çıkan ciddi ve acil bir durumdur. Kalp yeterli oksijen alamaz ve bu kalp dokusunun hasar görmesine neden olur. Kalp krizinin belirtilerini, kriz anında yapılması gerekenleri, alınabilecek önlemleri ve bitkisel önerileri sırayla ele alalım. Kalp krizinin belirtileri. Kalp krizi geçirdiğinizi gösteren bazı önemli belirtiler şunlardır. Göğüs ağrısı. Göğsün ortasında başlayan ve beş dakikadan uzun süren sıkışma veya baskı hissi en yaygın belirtidir. Bazen bu ağrı kola, sırta, boyuna ve çeneye yayılabilir. Nefes darlığı. Kalp yeterince kan pompalayamadığı için nefes almak zorlaşabilir. Terleme. Soğuk soğuk terleme, özellikle hiçbir neden yokken terlemenin başlaması kalp krizi belirtisi olabilir. Bulantı ve mide rahatsızlıkları. Özellikle kadınlarda kalp krizinin bu şekilde belirtiler vermesi yaygındır. Baş dönmesi ve bayılma. Vücuda yeterince kan gitmediği için baş dönmesi, hatta bayılma yaşanabilir.
Bunlar kalp krizi belirtileriydi. Peki kalp krizi anında neler olur ve neler yapılmalı? Kalp krizi sırasında kalp damarlarından biri tıkanır ve kalp kasları bu bölgeye kan gitmediği için hasar görmeye başlar. Kalbin düzgün çalışamaması, vücudun geri kalanına kan pompalayamaması anlamına gelir. Bu nedenle kalp krizi geçiren kişi çok zayıf hissedebilir ve ciddi bir tehlike altındadır. Erken müdahale hayat kurtarıcı olabilir. Kalp krizi anında yapılması gerekenler. Kalp krizi geçiren birine hızlı müdahale etmek çok önemlidir. Hemen yüz on ikiyi arayın. Kalp krizinde zaman hayati önem taşır. Bu yüzden ambulans çağırmak ilk yapılması gereken şeydir. Kişiyi sakinleştirin. Panik yapmak durumu kötüleştirebilir. Kişiyi sakin bir şekilde oturur veya yarı yatay pozisyona getirin. Ağrı kesici ve aspirin. Eğer yanınızda aspirin varsa kalp krizini geçiren kişiye bir aspirin çiğnetmek faydalı olabilir. Aspirin kan pıhtılaşmasını azaltarak kan akışını destekler. Kalp masajı. Eğer kişi bayıldıysa ve nefes almıyorsa hemen kalp masajı yapmaya başlayın. Bu kalbin çalışmasını geçici olarak sürdürebilir. Kalp krizi öncesinde alınabilecek önlemler. Kalp krizi riskini azaltmak için bazı yaşam tarzı değişiklikleri ve sağlıklı alışkanlıklar edinmek çok önemlidir. Dengeli beslenme. Yağ oranı düşük, sebze ve meyve açısından zengin bir diyet kalp sağlığı için çok faydalıdır. Kırmızı et, tuz, şeker ve işlenmiş gıdalardan kaçınmak önemlidir. Düzenli egzersiz. Haftada en az yüz elli dakika orta tempolu egzersiz, örneğin yürüyüş yapmak, kalp damarlarını güçlendirir. Sigaradan uzak durun. Sigara içmek kalp krizine neden olan en büyük faktörlerden biridir. Sigara içenler kalp krizi geçirme riski taşıyan en yüksek gruptadır. Bitkisel öneriler. Kalp sağlığını korumak için doğal tavsiyelerden yararlanabiliriz. Tavsiyelerimiz şunlardır. Sarımsak, kan basıncını düzenlemeye ve damarları genişletmeye yardımcı olabilir. Bu da kalp krizi riskini azaltabilir. Yeşil çay. Yeşil çay antioksidan içeriği sayesinde kalp sağlığına katkı sağlar. Zerdeçal. Zerdeçal, iltihaplanmayı önleyen maddeler içerir ve kalp damarlarını koruyabilir.
Ceviz ve badem. Ceviz ve badem, omega üç yağ asitleri açısından zengin olan bu besinler kalp damarlarının sağlıklı kalmasına yardımcı olabilir. Değerli arkadaşlar, ayrıca kalp sağlığınızı güçlendirmek için vereceğim bu bitkisel kür tavsiyemizden yararlanabilirsiniz. Bitkisel kürümüz şu şekildedir. on diş sarımsak, bir demet maydanoz, bir yemek kaşığı tarçın, bir yemek kaşığı zencefil ve iki adet limon kabuklarıyla beraber iki litre suda yirmi beş dakika kaynatın. Soğuduktan sonra süzün. Sabah ve akşam aç karnına birer su bardağı için. Aç ya da tok karnına içebilirsiniz. Değerli arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere kalp krizi ile ilgili hayati ve faydalı bilgiler sunmaya çalıştık. Eğer daha fazla insanın bu önemli bilgilere ulaşmasını istiyorsanız videomuzu beğenip sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Unutmayalım ki kalp krizi hakkında bilinçli olmak, sevdiklerimizi hayatta tutmanın ve sağlıklı bir toplum oluşturmanın en güçlü yoludur. Değerli arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Rabbim hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutluluk dolu günler nasip etsin. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın.